Ertuğrul'a doğru içeride Ayhan gol şansı. Ayhan yerde. Bülent Uzun. Kale vuruşu diyor Bülent Uzun. Ayhan penaltı bekledi. Bir anda Beşiktaş oyuncular hakeme baktı. İşte pozisyon. Ginçev'in ayağı Ayhan'ın göğsünde. Bu pozisyonda hakem kale vuruşunu gösterdi. İşte bir kez daha izliyoruz.
Şimdi bu pozisyon sevgili Şansal penaltı değil. Şimdi herkes buna penaltı diyor. Bu penaltı değil. Bu Türk Ceza Kanunu'nda taammüden adam öldürmeye girer. Cezası da birkaç aydan filan başlar. İnfaz ikili infaz. Önce bak. Önce sol ayak geliyor. Bir alıyor makas tam güreşte de. Garantiye alıyor, bir daha indiriyor. İkili operasyon. Dedim ya, taammüden adam öldürmeye girer. Kesin bir kırmızı kart var. Bariz gol şansı var. Bariz gol şansından da öte. Pozisyonun içinde kırmızı kartlık pozisyon var.